Herkese merhaba. Türk İşi Minimalizm'desiniz. Bugün Zeynep'le beraberiz yine ve Zeynep'in tecrübelerinden faydalanacağız. Ama bu sefer konumuz stil değil, başka bir şey. Ne konuşacağız?
Stil değil. Bugün menstrual kap konuşacağız.
Nedir diyenler için ne olduğuna, nasıl kullanılır falan bunlara gireceğiz. Ama konu şuradan başlıyor. Pedler plastik içeriyor. Gerçi şimdi yeni sağlıklı modeller çıktı ama çok fazla kimyasal içeriyor.
Evet. Evet. Evet.
Atık. Bunun için farklı çözümler var. Bir tanesi yıkanabilir bezler.
Hı hı.
Ben ara ara tecrübe ediyorum. Henüz daha komple geçmedim. O da ayrı bir konu.
Hı hı.
Bir tanesi de menstrual kap.
Hı hı. Herhalde.
Instagram'da hikayelerinde paylaştığında çok fazla soru geldi. Merak edenler için benim gibi nedir, ne değildir, çok mu zor?
Hı hı. Hı hı.
Bir sürü hayalimizde şeyler var. Taşar mı, dökülür mü, ne olur?
Hı hı. Hı hı.
Bunların üzerinden tık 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 geçeceğimiz tamamen kullanıcı, yani bu uzman falan değiliz hiçbirimiz.
Hı hı. Değiliz. Evet.
Oturup da hani bu yüzden kullanmasınız sağlığınıza yararlı falan değil de tamamen olayın bir kimyasaldan vücudu mümkün olduğu kadar koruma.
Hı hı. Hı hı. Korumak için.
İkincisi de çevresel faktörü üzerinden konuşacağız.
Evet.
Sen ne zaman karar verdin kullanmaya? Nasıl aldın?
Ben ne zaman karar verdim? Bir kere duyalı birkaç yıl oluyordu.
Hı hı.
Ama tabii duyuyorum işte burada yok.
Hı.
Sipariş vermeye artık var.
Artık var.
O zaman yok. Sipariş vermeye üşeniyorum. Unutuyorum. Bu Mayıs ayında yurt dışındaydım. Ve meraklı dolaşıyorum böyle işte süpermarkette, eczanede. Watsons gibi bir yer yani.
Evet.
Orada gördüm. Tamam işte alayım dedim, ne zamandır denemek istiyorum. Kimyasalları açısından bir şey düşünmemiştim açıkçası. Çünkü başka yerlerden zaten 50 bin tane şeye maruz kalıyorum.
Tabii ki. Ama en azından hani sık sık kullandığın ve tenine bu kadar değen bir üründe başka bir şansın varsa benim çocuklarım için yıkanabilir bez tercih etmem gibi.
Hı hı. Evet, evet. Ay, hı hı, hı hı, hı hı, hı hı. Gibi, aynen. Öyle bir şeyim yoktu. Sıfır atık, tamamen sıfır atık.
Hı
Yenilikleri denemeyi seviyorum. Bu tarz şeyleri böyle ilk deneyenlerden olup ilham vermeyi seviyorum. Hani kullandım, endişe edecek bir şey yok falan diyebilen bir yapıda olmayı seviyorum.
hı hı.
Biraz da o güdümle ben hareket ettim. Ama en önemli sıfır atıktı. Yani madem bu kadar konuşuyoruz, kendim yapabileceğim en büyük şeylerden biri.
Hı
Yani bu bebek bezleri 400 yılda yok oluyor.
hı. Hı.
Bizimkiler de aynı şekilde.
Tabii canım, aynı mantık.
Yani aynı şey sonuçta.
Tabii tabii.
En çok zararı veriyoruz. Ondan sonra plastik torba kullanmayalım. Biraz yani saçma bir durum geliyor bana açıkçası.
Yan yana koyduğunda.
Ve orada aldım. Nasıl seçtiğime gelince kutunun üstünde yazıyor zaten. Boyunuzu soran bir bölüm var.
Şey gibi kilotlu çorap alırken var ya kilo boy şeyi.
Aynen öyle, aynen öyle. Kilo boy soran bir şey var. Bir de çocuk doğurup doğurmadığınıza dair var.
Hı.
Onlara göre seçtim. Yaşı da koyabiliyor açıkçası ama yaşı yine çocukla alakalı diye tahmin ediyorum.
Hı hı.
Hani ben mesela bana large önerilmesine rağmen yaşım itibariyle boyum 1.80 medium aldım.
Hı hı.
İki de medium almışım. Yani large almamışım diye düşünüyorum. Biraz onu da sezgisel olarak aldım. Oradaki sorulardan anladığım kadarıyla evet large ama o bu soruyu sorarak bunu kastetmiş.
Anladım.
Ben medium alayım daha iyi olur bana diye düşündüm.
Anladım. Ve kullandım bunca zamandır sana mantıklısı da geldi.
Evet. Yok gayet evet. Mantıklısı. İyi ki onu almışım.
Peki aldın ve dedin mi tamam gün bir hemen hop takıyorum ve sabah akşam bunu kullanacağım.
Tabii evet. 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 Öyle dedim.
Şey yapmadın mı?
<laughs>
Gecede kullanabiliyor musun mesela?
Gece kullanılabilen bir şey. Ben gece ilk şeyde yeltenemedim.
Hı.
Çünkü önce inanamıyorsunuz. Gerçekten bu olacak mı ya? Bu sızdıracak mı acaba gibi şeyler oluyor.
Hı hı hı.
O yüzden ilk gece kullanmadım. Ama aslında tabii kullanılabilir bu arada.
Hı hı. Ben sana aslında gelen sorulardan okudum. Kullanıldığını da ifade edenler olmuş.
Evet, tabii tabii. Evet, kullandığı ifade edenler vardı. Ben hala gece kullanmadım.
Hı.
Açıkçası o kadar rekliyim. Bir de şöyle itiraf edeyim. Benim aldığım bence çok şahane bir kap değil.
Hı.
Malzemesi sebebiyle değiştirmeyi düşünüyorum. O yüzden ben sürekli zaten kullanamıyorum. Çünkü reglin son günlerinde azaldıkça o giriş çıkış zorlaşıyor.
Hı hı.
Sevimsiz bir hal alıyor yani.
Hı hı.
O yüzden o zamanlar kullanmıyorum çünkü malzemesi benimkinin biraz daha sert bir silikon anladığım kadarıyla, çok daha yumuşakları var.
Hı.
Şimdi araştırıyorum. Böyle videolarda benimkinin alamadığı şekillere girenler var mesela.
Hı.
Belli ki o daha yumuşak. Bu biraz daha beni rahatsız ediyor belli dönemlerde. O yüzden bir kısmında onu kullanıp bir kısmında yine tampon ya da ped duruma göre tercih ediyorum.
Anladım. Peki onu kullanırken ek yardımcı bir şeye ihtiyaç oluyor mu? Yani hayır hayır, halihazırda menstrual kap kullanırken ne bileyim artık şeyler de çıktı ya yurt dışına çıkarsa evet sızdırırsa diye.
Yerleştirmek için mi? Hayır. Hayır. Hı. Sızdırırsa diye. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Herhangi bir şeye gerek yok.
Hayır gerek yok. Yani kendini daha güvende hissedecekse kişi olabilir. Ama şu da var. Bakın benimkisi çok şahsi bir şeyden, uygulamadan yola çıkarak konuşuyoruz şu anda.
Ha, tabii tabii. Ya da sana ihtiyaç oluyor mu diyeyim.
Benim işte aynen bana olmuyor ama ben hayatım boyunca çok güçlü şeyler yaşamadım açıkçası.
Soruyu öyle daha doğru olacak. Hı hı.
Ama miyomu olanlar mesela çok kanaması olur.
Hı
Polip vesaire bunlarda çok kanama olabilir.
hı.
O yüzden biz arkadaşlarla bile konuşurken hani bir döngüde ne kadar ne kullanıyorsun diye genelde mesela en az kullanan ben oluyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı.
O yüzden benden yola çıkarak bunu konuşmak çok doğru değil bu spesifik şeyi.
Anladım. Okey. Anladım.
Evet.
Burada denemek önemli. Zaten böyle bir şey deniyorsan ben olsam mutlaka ilk başta şeyle gezerim.
Evet. Evet. Hı hı, hı hı.
Yani ekstra bir ince pet, günlük pet olabilir.
Bir şeyle. Evet, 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 evet.
Ne bileyim. Benim bir de çok merak ettiğim başka bir ürün de Things diye bir şey çıktı ya, kilot.
Evet, evet. Kilotlar. Hı hı, hı hı.
Yani hiçbir şey yok. Sadece onu giyiyorsun.
Onu giyiyorsun.
Onu çıkartıp yıkıyorsun.
Aynen, aynen.
Herhalde 2-3 tane oluyor falan filan.
Onu da düşündüm, onu da araştırmıştım zamanında. Niye almadım diye düşünüyorum. Henüz sanıyorum bu full şey yapan yoktu o zaman. Full koruyuculuğu olan yoktu.
Hmm.
Daha böyle inceleri vardı. Belki şu anda çok şahaneleri çıkmıştır. Sonra bakmamıştım.
Yani o oradaki benim de tek derdim, ben böyle bir ürünün hiç görmeden alamayacağımı hissediyorum.
Hı hı, hı hı,
O yüzden inşallah kendimi bir yurt dışına bir seyahate attığımda bunu fiziki olarak görebileceğim bir yerde.
hı hı, hı hı, hı hı. Ama tabii kutuda satılıyor. Açıp bakamıyorsun.
Evet ama bir şeyi var, en azından daha yakından şeklini şemalini anlayabilirim diye düşünüyorum belki.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
Elleyebilir miyim diye.
<laughs> Yani bu videoyu, bu tarz videoları ya da herkes fikir edinmek için hani doğrusu budur diye dinlemek çok doğru olmaz bence.
Peki. Kesinlikle.
Çünkü herkesin zaten ben burada ne anlatırsam anlatayım, ben bile işte bile kullandığım için diyorum. İlk başta yaprakla şey yaptım sızdırırsa diye.
Hı. Hı hı, tabii.
Sonra baktım sızdırmıyor, attım yaprağı. Ama şimdi ben öyle dedim diye tamam o zaman yapraksız başlayalım demeyecektir birçok insan.
Aynen öyle.
Yine de kendini şeye alacaktır diye tahmin ediyorum.
Ay tabii canım. Yani ben mesela ilk başta, sen de öyle yaptın bilmiyorum da, ben olsam önce evde denerim zaten.
Bir korumaya. Hı hı.
Fix olarak.
Tabii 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 tabii.
Ben mesela şeyleri evde başladım.
Hı hı.
Yıkanabilirleri.
Bilirleri.
Yani.
İçgüdüsel olarak yani.
Aynen.
Evet.
Peki bir kap yetiyor değil mi?
Bir kap yetiyor. Yani biz sandığımız gibi böyle bir kanama geçirim.
Hani böyle bir yedek.
Dediğim gibi az önce miyomlar, polipler falan bahsetmemin sebebi oydu. Öyle bir tecrübem olmadığı için öyle bir kanamanın nasıl olduğunu bilmiyorum.
Ama bunun şeyi yok mu? Şimdi ezberden söylemeyeyim.
Hı hı, hı hı.
Şeyde yine videoda doğrusunu bakar da yazarım ama ha yani totalinde bir çay bardağı mı?
Evet. 12 gram mı? Ne? Öyle bir şey. Şu kadarcık. Evet, evet, evet.
Yani bütün 5 gün neyse 3 gün önemli değil.
Evet, evet, evet.
Onun bir zaten şeyi var.
Evet, evet.
Yani biz böyle hayalimizde Allah Allah diye düşünüyoruz ama totalinde aslında bir çay bardağı bir şeyden bahsediyoruz.
Hı hı. Evet, öyle değil. Aynen, aynen öyle değil. Dediğim gibi öyle bir kanamanın nasıl olduğunu bilmediğim için ama bütün koyduğunuz bütün 5 gün kaldığı için de kalmaması lazım ayrı da yine de yeter.
Hı hı.
Çünkü öyle bir kanama geçirmiyoruz. Onun tutamayacağı bir şey geçirmiyoruz aslında.
Hı hı. Anladım. Peki dışarıda kullanırken bunu ne kadar da bir de dökmek gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Değiştirmek değil de dökmek gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunun bir hani tamponlarda veya pedlerde bir 3-4 saat şeyi vardır ya, uyarısı.
Hı hı. Hı hı.
Kutuda böyle bir uyarısıyla geliyor mu?
Aha, aha, aha. Benim kutumda böyle bir şey yok.
Kutuma gittiğimizde.
Böyle bir evet kutuma <laughs> baktığımızda benim kutumda böyle bir şey yok.
<laughs>
Mantığı olarak aslına bakacak olursanız bu bence yine kişinin kendi temizlik değerleriyle ilgili olsa gerek.
Hı hı.
Yani ben sabah çıkarken koyup ondan sonra ama şöyle yani 9'da çıktım 10'da eve geldim şekilde değil de çıktım ne bileyim 2 saat, 3 saat, 4 saat sonra geleceksem eve tutuyorum ki tamponlarda bile 8 saate kadar toksik sendrom göstermezsiniz.
Hı hı. Bir iki saat. Hı. Olmuyor mu? Benim kafamda 4 onun şeyi sınırı.
Yok, 8 saate kadar. Hatta bu da sadece bir risk. İlla 8 saat içerisinde düşüp öleceksin anlamına <laughs> gelmiyor da. Ama o yüzden dedim kendi temizlik anlayışıyla ilgili bireyin diye düşünüyorum.
Hı. Şöyle bir mantık kurarsak eğer bu gece güvenle kullanılabiliyorsa gece uykumuzun da bir 8 saat hani ortalama hani hadi 6-7 olsun.
Hı hı hı. Minimum 8 saat. Hı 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 hı.
İnsanın evet ama yine de çalışanlar için iş yerinde değiştirmek anlamına geliyor.
Durabilir demek bu. Evet. Yani ben o yüzden şey yapmıyorum.
Ya dökmek geriye neyse işte.
Hmm, Yani.
Tabirlerini çok yeni bir ürün olduğu için tabirlerine çok hakim değilim.
Yani dediğim gibi şart değil ama bu şart değil dediğim zaman hani izleyen bazen nasıl yani 10 saat aman yarabbi falan diyen olacaktır çünkü tamamen uygun.
Anladım. Anladım. Ürün buna uygun. Öyle diyelim o zaman.
Hı hı, hı hı, uygun.
Ürün buna uygun ama bunu şey yapmak.
Ama yapmak istemeyecek. Demin dedim ya yani sırf ben yani yaprak kullanmanıza gerek yok dedim diye yapraksız başlamayacaktır birçok insan.
Hı hı.
O yüzden yani bunu 8 saat içinizde tutabilirsiniz deyince de kimsenin tutacağını zannetmiyorum ben.
Zannetmiyorum.
Öyle bazısı tutar, bazısı tutmaz.
Hı hı.
Ama tutmayacaksanız o zaman evet dışarıda bu işi halletmenin yolunu bulmanız gerekecek demektir.
Hı hı.
Böyle bir şeyle geliyor. Burada da hayat tarzınıza ne kadar uygun bir ürün onu çözmek, onu şey yapmak lazım.
Hı hı. Hı hı.
Karar vermeniz lazım. Çünkü öyle bir ürün ki sana bütün bu gün boyunca rahat etmeni vaat eden bir şey o. Zaten öyle de çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama sen hayır ben 4 saatte bir değiştirmek isterim, huylanırım diyorsan evet o zaman ürün ne yapsın yani?
Anladım.
O sana o rahatlığı vermiş. Sen kullanmak istemiyorsun.
Peki nasıl oluyor süreç? O döktün, yıkayıp geri koyman gerekiyor.
Hı hı, hı hı, hı hı. Normal kaynatıp geri koyman gerekiyor.
Hı, ama gün içinde kaynatma şansın olmayacağı için.
İşte yapamazsın. Onu söylemeye çalışıyorum. Yani ürün sana bu rahat, evet ürün sana bu rahatlığı veriyor.
Ha. O yüzden olabildiği kadar. Ha.
Sen kullanmayı seçmiyorsun. O noktadan sonra ne yapacaksın zaten?
Anladım. Tamam.
Evet.
Ben bu arada seni baştan yanlış anlamışım.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Sen diyorsun ki ürün aslında tak sabah işe gittiğinde onu demek istiyorsun.
Bu kolaylığı veriyor. Evet, sonra da gel.
Ben işte kafamdaki şeyden dolayı ben algılayamadım.
Evet. Hı hı, hı hı, hı hı.
Çok özür diliyorum.
Evet.
İstersen aslında ben bunu takayım, işe gideyim.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı. Sonra döneyim.
Yani hani böyle Beylikdüzü Bostancı <laughs> değilse hani makul şartlarda bir 8-10 saatte eve geri dönebiliyorsan.
Gecelere akayım değil tabii ya. Evet, değil. Evet. Evet, evet. Evet. Ve temizleyeyim ve
Hmm. Aslında şey de mümkün. Bu arada gün ortasında çıkarıp ya da istediğin rahatsız da olacağını düşündüğün bir saatte o saatten sonra yani en azından bu atı azaltmaktır.
hı hı, hı hı, hı hı, hı hı,
Yani gerçekten çok rahatsız edeceksen ama bir değişim de yaratmak istiyorsan bir sıfırdan büyüktür.
hı hı, hı hı, hı hı, hı hı,
Bunu belki de iş yerinde çıkarırsın ya da ne dışarıda neredeysen.
hı hı, Hı hı, hı hı,
En azından bir sudan geçirir. Bir hani böyle artık şeyler de var ya, mayolar için falan olan ıslaklık şey gibi şeyler.
hı hı. Evet. Ziploklu. Evet. Aha, aha, aha.
Bir şeyin içine koyarsın.
Evet.
Geri kalan 2-3 saatinde petle geçirirsin yani. Hani
Ya da iki ürünle dolaşabilirsin. Hı hı.
ah evet, onu ama şeyini düşünemedim.
İki ürünle.
Yine sanitasyon
Zaten kendisi bir pouch'la geliyor bu arada. Pouch dediğim şey keseyle geliyor zaten kendisi.
keseyle. Kumaş mı?
Kumaş bir keseyle geliyor.
Hmm.
Yani onu kaynatıp ikinciyi içine koyup ondan sonra diğerini yıkayıp onun içine koyup onu çıkartıp yeniden takabilirsin tabii ki.
Çok mantıklı. Evet. Evet, niye olmasın?
Hı hı.
Evet.
İkiliyle dolaşmak daha evet mantıklı.
Sizin için her yolu, <laughs> her çözümü şey yaptık.
Evet.
Evet, ben sana gelen sorulardan ve benim aklımdakilerden nasıl karar verdin?
Evet. Hı hı.
Bütün adetin onunla mı geçiyor? Sen başında sonunda rahatsız olduğunu söyledin.
Evet, rahatsız oluyor.
Malzemesi silikon. Bunların hepsi silikondan başka bir şey olduğunu duymadım.
Hı hı. Ben de ama yani dediğim gibi belki de silikon bilmem ne falan gibi bir şey varsa bilemeyeceğim.
Olamaz zaten herhalde.
Ama silikonun da kalitesi var.
Hmm.
Yani
Peki bir ürünün şeyi var yani
ömrü
ömrü.
2 yıl.
Tampondaki herhalde şey koydun ve hissediyor musun?
Hı hı. Hı hı. Hayır.
Böyle bir hisle dolaşmıyorsun.
Hayır. Tamponda da öyle bir his yok aslında.
Doğru kullanıldığında.
Evet, doğru kullanıldığında tamponu hiç unutabilirsin. O kadar hissetmiyorsun, <laughs> unutabilirsin tampon olduğunu doğru yerleştirildiği zaman.
Bunda da
Tampon için de aynı şey geçerli. Bunun için de aynı şey geçerli.
anladım.
Tamponu yanlış yerleştirdiğin zaman çok ciddi rahatsızlık. Oturup kalkarken bile şey olursunuz. Duramazsın zaten, çıkarman lazım.
Evet.
Bunu da doğru yerleştirmek gerekiyor. Hiçbir şey hissedilmiyor.
Şey diyor musun? Keşke daha önce öğrenseydim diye bu ürünün varlığını. Ya gerçekten çok büyük bir pratiklikmiş diyor musun?
Hı hı, hı hı.
Gerçekten pratik mi sence de? Yani sıfır atık olmasa, hiç böyle bir şeyin olmasaydı, endişen olmasaydı hayatla ilgili.
E, Şöyle söyleyeyim. Bence tamponun verdiği rahatlık bunda yok.
Hı.
Yok. Çünkü bunda bir temizlik var, bir uğraşı var.
Hı hı.
Onu görüp dökmek var. Kimi görmek istemeyebilir, dökmek istemeyebilir, uğraşmak istemeyebilir, kaynatacaksın, bir daha şey yapacaksın, uğraşmak isteyebilir, istemeyebilir.
Anladım. Hı hı.
Dolayısıyla pratik değil bence.
Okey.
Sadece
Bunu bilmek önemli bir şeye adım atarken ama bazı inançlar da bazı uğraşları beraberinde getiriyor.
hı hı, hı hı, evet. Hı hı, hı hı. Aynen öyle.
Yani nasıl ki tek kullanımlık her türlü plastik ürün yanında temizlemek işte niye streç film yerine kumaş kullanıyorsun, onu da yıkıyorsun ya da saklama kabı kullanıyorsun, onu da yıkayacaksan bu da öyle bir şey.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Hı hı. Onu da yıkayacaksın. Tabii. Onu da yıkıyorsun. Tabii aynı şekilde, aynı şekilde. O yüzden hani bu yönü de var. Onu söylemek istedim.
Hı hı.
Sadece işte kullanımı ile ilgili işte ya kullansak sızdırır mı yapmaz mı bunlardan öte bir de bunun bakımı şeyi var yani açıkçası.
Evet.
Ama evet her Şeyde olduğu gibi bir şey istiyorsunuz, bedeli var. Sizin için sıfır atık çok önemliyse, işte vücudunuza ne bileyim tampondur, peddir vesaire değdirmek istemiyorsanız, ya bu aynısı yıkanılabilir bezler için de geçerli.
Hı hı. Tabii tabii, onlar hele bence daha da zor.
Yani bence daha da uğraşılı.
Daha da zor.
Yani bunu tercih etmemin sebebi ondan ziyade bir kere bez ya da ped gibi şeylerden hoşlanmıyorum. Yani o bana çok yük geliyor her konuda.
Evet. Hı hı.
O yüzden zaten buna alternatif olarak genelde tampon tercih ederim. Uğraşısı yok, şey yok vesaire. O yüzden beze gösterdiğin emek bunda da var açıkçası.
Kesinlikle.
O yüzden
Bir de yani benim çevremde şunu yani <laughs> ne kadar güvenilir bir istatistik ama gerçekten kullanan herhalde 10 10-15 kişiyle falan konuşmuşumdur.
hı hı, hı hı, hı hı,
Yani arkadaş olarak, tanıdığım, bildiğim insanlar olarak hepsi samimiyetle çok rahat bir ürün olduğunu, temizlemesi, bakımının haricinde kullanım olarak söylüyorum.
hı hı, hı hı, hı hı. Evet. Hı hı, hı hı.
Hepsi o anlamda hiç kafada büyütülecek bir şey olmadığını söyledi.
Olmadığını. Evet. Evet.
Bunu işte olay sadece ürün biraz daha yaygınlaşsa bence bu şey de tabu da kırılacak.
Hı hı.
Şimdi ben böyle nasıl olacak, bedeni mi olacak bile bilmediğim bir şeyi açıkçası yurt dışından getirtmek falan çok şey yapmıyorum.
Hı hı.
Şimdi bu Türkiye'deki alternatife bakacağım ben de.
Deneyeceksin. Evet.
Aynen.
Yani mesela bak ben de aldım. Malzemeden memnun değilim.
Evet.
Kolay şekil almadığı zaman çünkü yerleştirmek, içeri sokmak vesaire zor oluyor.
Hı hı.
Oluyor açıkçası. O yüzden bence malzemeyle ilgili şunu düşünmedim mesela, şöyle de düşünebilir. Eğer benim durumumda olan varsa mesela belki aynı şeyi yaşadı ve dedi ki "Aa, bu ne zor şeymiş, istemem" dedi, attı.
Hmm.
Gerçekten malzemesiyle de ilgili olabilir. Bunu yapan arkadaşlara sesleniyorum.
Hmm.
Benim ilk aklıma gelen o oldu. Özellikle de öbür araştırmalarımdan sonra bakıyorum gayet kolay şekil alıyor. Benimki o kadar kolay şekil almıyor mesela.
Hı hı.
Dolayısıyla bu bir zorlama, işte acı verme vesaire. Acı da yani öyle atla deve bir şey değil tabii.
Rahatsızlık diyelim.
Rahatsızlık yani her seferinde onu yaşayacak halim yok. Bu anlamda hani şey yapmak lazım. Fikri çöpe atmadan önce bu özelliklerine bakmak lazım.
Hı hı.
Belki işte boyu yanlış alınmış olabilir.
Hı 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 hı.
Onunla ilgili mutlaka şey yapmak lazım. Düşünmek lazım. Yaşla da ilgili, yaşla azalan bir kanama söz konusu.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bunu da hesaba katmak lazım. Azaldıkça çünkü biraz daha evet belki güvende hissedebilir kişi kendini.
Hı.
Nasıl olsa
Taşma şey yok da hani o şeyden çok evet.
ya taşma riski zaten yok ama psikolojik olarak daha rahat hissedilebilir belki. O alternatifler geliyor şu anda aklıma. Hani fikre sıcak bakabilmek için bir mazeret arıyorlarsa diye.
Hı hı hı.
O şeyler geldi aklıma.
Teşekkür ederiz tecrübeni paylaştığın için.
Bir şey değil.
Zor bir ürün çünkü. Herkese de oturtup soramıyorsun bunları.
Evet. Evet.
O yüzden bütün açık yürekliliğinle paylaştığın için.
Evet, orası acıtıyor, burası malzemesi şöyle.
<laughs>
Mutfakta ben şöyle yapıyorum.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.